sıfırdan üç ikiye getirdi skoru. Fenerbahçe'nin üç ikilik Olympiakos yenilgisini puanlıyoruz. Livakovic hep arkadaşlarının yaptığı hatalardan dolayı golü yedi. altı puan vereceğim. Osayi Samuel yedi puan. Beko her zamanki gibi sakatlandı. altı puan. Çağlar Söyüncü çok kötüydü bence. İlk golünün hatasında da Çağlar vardı. beş puan vereceğim Çağlar'a. Oosterwolde altı puan. İrfan Can Kahveci müthişti, sekiz puan. Krunic beş. Miha Zajc beş. Orta sahanın yüzünden bu üç tane golümüzün sebebiydi bence. Dušan Tadić sekiz puan. Szymański sekiz puan. Dzeko da yedi puan. Yedeklerden giren İsmail Yüksek'e sekiz puan. Ferdi Kadıoğlu dokuz puan. Müthişti Ferdi Kadıoğlu. Bonucci keşke o son pozisyonu gol olsaydı. Maçtaki son dakikalardaki pozisyonu gol olsaydı yedi puan. Fred de sekiz puan. Fenerbahçe Teknik Direktörü İsmail Kartal da orta sahaya Miha Zajc'la Krunic'i koyarak bence çok kötü bir hata yaptı. Keşke Fred'le İsmail Yüksek'i koysaydı. altı puan verirdi hocaya.